Asıl haksızlık ihanet değildir. İhanetle aydınlığı kapamaktır. Umutları öldürmektir. Herkes mutluluğu kendi hakkı biliyor.
Nasıl burası? Beğendin mi?
Senin mi? Hepsi senin mi?
Hmm, onun gibi bir şey.
Baba, hapis ne olacak?
Sen hapsi mapsi boş ver de. Buna bak.
O dediğim gemi. Uzaktan kumandalı.
Ne zannettin?
Ali abi görse var ya, bayılır buna.
Ee, Can sen ona arka odaya götürüp baksana. Biz Ezel abinle biraz laflayalım, özledik. Hı? Sana dedim Ezel. Beni yenemezsin. Ben çünkü düştüğüm yerden kalkarım. Elinden hop kayar kaçarım. Kaybettiğim her şeyi hop bir defada alırım geri. Öyle herkesin yapacağı iş değil.
Evet. Ben de öyle hop olmuyor. Birazcık daha uzun sürüyor.
Hadi bakalım Ezel. Bana Ömer'le Ramiz'den bahset biraz.
Sana mı? Sana niye bahsedeyim ki?
Ezel, geçen seferi hatırlasana. Arayayım mı yine? Hı? Bu sefer kime gitsin?
Sen yoksun Cengiz. Sen oyuncaksın. Seninle niye konuşuyorum ki ben?
Madem öyle.
Ne yapıyorsun ya sen? Ölüm fermanını mı imzalayacaksın? Niye geldin o zaman buraya?
Bir iki değişiklik yapmaya geldim. Önce bir tanışalım.
Hadi be.
Merhaba. Ezel ben.
Bu ne ya?
Kenan Efendi. Beni Cengiz'le alt edemezsin. Kendin gelmen gerek. Beni Ramiz'den ayıramazsın. Önce öldürmen gerek. Artık beni sevdiklerimle korkutamazsın. Çünkü artık korkarak yaşamaktan bıktım. Nefretle yaşamaktan bıktım. Az kalsın senin gibi olacaktım. Kendine bir üzülüp hakkımı arayacağım diye haksızlık yapınca iyi bak bana Kenan. Ben senin geçmişinim. Ama sen benim geleceğim olmayacaksın. Benden akıllı mısın? Benden kötü müsün? Benden büyük müsün? Hodri meydan. Sen yenilmez misin? Hadi görelim. Hadi. İddiaya varım. Bizim için her şey sonunda iyi olacak. Can'a güle güle de. Gidiyoruz biz.
Bok alırsın onu. Öyle kameraya laf atmaya benzemez o.
Oğluna gerçeği mi söyleyeyim istiyorsun? Babasının nasıl en iyi arkadaşıydın anlatayım mı? Babasına neler yaptığını, nasıl sattığını, nasıl hapislere attığını anlatayım mı?
Yapmazsın.
Yine atlar mı kucağına o zaman? İki oyuncağı yine kanar mı sana? Gerçeği söylersek oğluna. Sana mı gider yoksa Ömer'e mi?
Küçücük bir çocuğun hayatını mı karartacaksın? Sen bile bu kadar alçalamazsın.
Can! Can!
Gel bak. Baban sana ne diyecek?
Can. Ezel abinle gidin artık.
E, ama hiç kalmadık ki. Biraz daha kalayım mı?
Ee, yok. Bir dahaki sefere.
Cengiz şeyi de söyle de Can yanlış heveslenmesin. Bir süreliğine gidiyorsun ya, görüşemezsiniz diye.
Doğru söylüyor. Az bir şey ama. Yokum bir süre.
Ama bak, baban ne diyor? O yokken onun yerine, ya onu da ben söylemeyeyim, senin ağzından duysun.
Ben yokken Ezel abinin sözünden çıkma, tamam mı? Sana çok iyi bakacak o. Çünkü o da biliyor senin saçının tek teline zarar gelse canını okuyacağını. Aslanımsın sen benim.
Hakkımız olanı almak hakkımız değildir her zaman.